Geri çekiliyor. Geri çekilmesi bunlar oraya gitmez.
Su geri çekilmeye başladı evet.
Su geri çekiliyor. Aynen bak gidiyor.
Şu an marina su altında.
Alo. Buyurun yeğenim. Alo. Alo. Teknelere bak bak bak.
Tekneler gidiyor. Batan tekneler var.
Şuraya bak.
Of tekneler birbirine girdi.
Şimdi sular geri çekiliyor bak. Tam tersi oluyor.
İskeleler gitti, koptu. Of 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 of.
Oo. Abi şeyle gidiyor ya. Of of tekneler mekneler gitti ha.
Of. Bütün tekneler su altında bağlı olduğu iskeleyle beraber, iskeleyle beraber batıyorlar.
Biri battı. Abi ponton komple gidiyor. Alo. Vah çok kötü oğlum burası. Tsunami oldu. Bütün tekneler tekneler mekneler battı hep burada. Yok yok zor kaçtık zaten. Vallahi dakikayla kaçtık yani.
Evet.
Vay soğan şu bak şimdi tam tersi oluyor. Şu anda çekiliyor sular. Uf. Ya şimdi tam tersine gidiyor tekrar gelecek.
Of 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 iskeleler miskeleler hepsi gitti. İstasyon su altında.
Çok kötü. Oo, of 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 teknelere bak.
Of.
Birbirine giriyor tekneler şu an.
Aman tanrım.
Gitti tekneler. Ha?